Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Güneşli bir bahar havasından herkese selam olsun. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün kuşlarımıza hafiften kanat ısındırma idmanı vereceğiz. Hani kanat açma, nefes açma, kanat ısındırma, hedefe alıştırma. Yani anlayacağınız ufaktan bir idman vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Akşamüstü havası güzel. Buradaki kuşlarımızı da açalım. Hafta sonu havası güzel. Özellikle e, açık havası, özellikle bu havayı bekledim arkadaşlar. Bu idmanı yapabilmek için. E, iç denecek kadar çok hafif bir rüzgar var. Rüzgarımız çok az. Hani havası açık. Neden böyle bir şey yaptık? Ee, neden böyle bir havayı bekledik? Çünkü e, kuşlar e, çünkü kuşları hafiften e, kışlayacağız. Hani kanatlarını ısındıracağız arkadaşlar. O yüzden e, rüzgarsız sakin bir havayı tercih ettik. Siz de e, sakin bir havada e, bu idmanı yaptırın. Şimdi siz e, tabii bizi eleştirin, eleştirenler olacaktır. Şimdi ne olacak? Şimdi biz bunları şimdi hafiften hafiften böyle kovalayacağız. Ha, ne olacak sen bunları uçur gitsin falan filan diyen arkadaşlarımız da olacaktır ama bakın kuşlarımız zaten böyle hafiften yani kanatlı. Şimdi bakın biz bu idmanı yapıyoruz. Bu idmanın için yapacağız. Kuşlarımız arkadaşlar şimdi oradan kovalayacağız kuşlarımızı. Yuvanın önüne gelecekler. Ee, yuvanın önünden kovalayacağız. Hedefe gidecekler. Yani kuşlarımız bir o tarafa, bir bu tarafa, bir o tarafa, bir bu tarafa uçacaklar ve kesinlikle şuraya, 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 şuraya ne bileyim ve en önemlisi çatıya konmayacak kuşlar arkadaşlar. Hiç olmasa öyle umuyorum yani. Hani biliyorsunuz kuşlarımızı saldık. Bant, kanatlarını bantladık. üç dört gün yuvada alıştırdık. Ondan sonra şurada yerde besledik. Dışarı çıkmalarını e, öğrettik. Ondan sonra biraz daha uzakta yemledik birkaç gün. Ondan sonra birkaç gün hedefte yemledik. Ondan sonra kanatlarını açtık. İç kışlamadan hedefte yemledik. Yani bundan önceki videolarda bu yaptıklarımızı tek tek görebilirsin. Yani kuşlarımızı tamamen e, yere hakim kıldık arkadaşlar. Şimdi de kuşlarımızın kanatlarını açtık. E, kuşlarımıza yavaş yavaş uçuracağız. Uçurmadan önce kanatlarının güçlenmesi için, e, yer hakimiyetlerini sağlamaları için ve Dama atmamaları için kuşlarımıza böyle idman veriyoruz. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi beni eleştirenler olacak. Ne uğraşıyorsun, uçur falan filan diyenler olacak kendi içinden ama bakın gördüğünüz gibi kuşlarımız ilk önce orada yemledi. Kuşlarımızı kaldırdığımız gibi yerden hemen gittiler oraya kondular. Şimdi oradan kaldıracağız arkadaşlar. Ee, hedefim buraya bir yere konacaklar. Kesinlikle ve kesinlikle şu çatılara, şöyle yüksek yerlere, işte taşlara, bayırlara, direklere, tellere ee, konmayacaklar arkadaşlar. Konmayacaklar. Yani konma ihtimalleri çok düşük olacak. Belki de konabilir. Şimdi konmaz diye de bir şey yok. Hani biz bu idmanları bunca e, uzun süreci bunun için, evet arkadaşlar, bunca uzun süreci bu yüzden geçirdik arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bu süreci daha yakından görmek isteyenler e, geçmişteki diğer videolarımıza bakarak e, görebilirler. Şimdi dediğim gibi hava açık, hafif bir rüzgar var. Bu rüzgarsız havada yaptırmamız lazım bu idmanı. Ve de en önemlisi bir sopamız olması lazım. Çünkü kuşlarımız bize alışık. Bizden korkmuyorlar. Sopayı kaldırdığımız zaman kuşlarımız korkuyor. Bunlar bizim kuşlarımızın ilk uçuşları diyebilirim yani arkadaşlar. Yani ilk kanat çırpışları. Gördüğünüz gibi yuvanın önüne kondular. Yuvanın önünden kovalayacağız. Hedefe doğru gidecekler. Hani bakın şuraya konabilirler. Çatıya konabilirler ama neden? Çünkü terbiyeyi yerde aldılar arkadaşlar. Hadi bakalım. Fazla zorlamıyoruz yani arkadaşlar. Uçuruyoruz ama bakın kuşlar yani üstümüze üstümüze geliyor. Fazla da zorlamayacağız. Hafif hafif vereceğiz bu idmanı. Zaten kuşlarımız dört beş seferden sonra yorulmaya başlayacaklar arkadaşlar. Hani çekinmeye, yani nefeslenmeye başlayacaklar. Hızlı hızlı nefes almaya başlayacaklar. Neden? Çünkü bu kuşlar hiç alışık değil uçmaya. Gerçi içlerinde iki tane eke kuşumuz var ama yine de onlar da dört beş aydır yatan kuşlar. Böyle hafif bir iki dakika bekleyip gene uçuracağız. Bakın dediğim gibi arkadaşlar, biz bunlar bu kadar uğraştık. Bakın sağa sola gitmiyor kuşlar. Yeri hedef seçtiler yani. Sopa elimizde arkadaşlar. Bakın sopayı kaldırdığımız zaman kuşlarımız doğru Yuvanın önüne. Yani gitmiyor kuşa, başka yere konmuyor arkadaşlar. Yani benim yapmak istediğim, size öğretmek istediğim bu. Ha bu kuşu ben kaldırırım. Yani hiç böyle e, antrenman yapmadan da kaldırırım. iki üç gün dışarıda yemlerim, alıştırırım, sonra kovalarım. E ne olur sonra çatıya atar. Sonra abi benim kuşum dama atıyor, niye atıyor? Abi benim kuşum uçmuyor, sürekli karşı dama gidiyor, ben ne yapacağım? E ne yapacaksın? İzleyeceksin, bakacaksın, ne yapacaksın? Sonra kuşa ata alıyorlar. Bakın kuş, yani bunları ne kadar sıkıştırsam sıkıştırayım, çatıya gitmiyorlar. Bakın yuvanın önüne gelip konuyorlar. Yani yuvanın önünde de ben olduğum için. Bakın. Yani yorulmaya başladılar bile. Yani şimdi nefes yok. Bunu birdenbire böyle zorlarsanız bu kuş gidecek, ya başka dama atacak ya da kaybolup gidecek yani. Uçacak, başka yere uçacak kuş. İşte biz bu yüzden kuşa terbiyeyi veriyoruz. Ha, bazı kuşu bu terbiyeyi almaz. Sen ne kadar uğraşırsan uğraş, ne kadar emek verirsen ver, ne kadar sabredersen sabret. Yok, bazı kuş e, bunu yapamaz yani. Bu terbiyeyi alamaz. Ama bakın bu kuşlar alıyor. Uğraştık, emek verdik. Doğru yuvanın önüne bakın arkadaşlar. Bakın bu yuvanın önündeki çatıya da konabilirler. Yani yuvanın üstüne de konabilirler. Ama konmuyorlar. Niye? Terbiyeyi yerde aldılar arkadaşlar. Kuş böyle terbiye edilir. Tabii biraz zaman aldı. Biz uğraştık. Ama işte e, harcadığımız zamanın, geçen zamanın şimdi ödülünü alıyoruz yani. Bakın bu kuşlar konmuyor. Ya gidip ya şu çatının üstüne kon ya. Ya şuraya kon yani. Bak şuraya geçtim. Ya şuraya konar hayvan. Yok. Niye? Burada aldı terbiyeyi. Şimdi bu kendini, bu kuş kendini yırtacak yani buraya konmak için. Sen uçur. Sefere başladığı zaman ya buraya ya bu, yani hedefe. Zamanla hedefe uçmaya başlayacaklar. Hedefe konmaya başlayacaklar. Bakın yoruluyorlar zaten arkadaşlar. Zaten hemen yoruldular yani, gördüğünüz gibi. Bazıları kanat bile çırpamıyor. Yani bu idmanı arkadaşlar, şu an kuşların karnı aç. Ee, yemlemedim daha. Yani şu an karınları aç. Bunları e, böyle yapacaksınız bu idmanı. Ee, bunu da e, bir dört beş gün yapacağız yani arkadaşlar. Her akşam, hatta imkanınız, zamanınız varsa günde iki sefer sabah akşam yapın. Hatta üç sefer yapın. Sabah, öğle, akşam yapın. Yani bu iyice kuşları kanatlandıracak. Bir gün bir bakacaksınız, bir kalkacaklar. Yani böyle dakikalarca uçacaklar yani. O size saatler gibi gelecek yani. Bayağı bir uçacaklar, nefeslenecekler.
Hani bu nefesten ziyade kanatlarını da güçlendiriyoruz arkadaşlar. Bakın futbolcular maç yapacaklar. Maçtan önce yani o kadar profesyonel futbolcu o kadar maç yapıyorlar, idman yapıyorlar. Maçtan önce bile adamlar ısınma hareketi yapıyor. Bütün atletler sporcu. Bunlar da bir sporcu sayılır yani. Hafiften bunların da idmana ihtiyacı var. İdman yapmadan, ısınma hareketleri yapmadan hiçbir sporcu e, müsabakaya başlamıyor. E bunlar da e, görevini yapmak için ilk önce ısınması lazım. İşte biz böyle böyle bunların hem kanatlarını açıyoruz, hem nefeslerini açıyoruz. Hem dediğim gibi terbiyeyi veriyoruz, idmanı veriyoruz. Bakın kuşlarımız yani konmadı ama yoruldular. Çünkü e, hayatlarındaki hep birçoğunun ilk kanat çırpışları arkadaşlar. Yani bu dediğim gibi bu idmanı aç karnına, hava güzelken arkadaşlar buna da çok dikkat edin. Çünkü rüzgar bazen alır götürür, anlayamazsınız. Kaybolmasın kuşlar. Hava böyle sakin olduğu zaman uçurun yani arkadaşlar, bu idmanı yaptırın. Birkaç tanesi bak kümese girdiler. Çıkayım, çık dışarı. Çıkmayacak. Son bir kez daha yapalım da arkadaşlar. Bu sefer bir sağlam gidelim. Bakın hemen yuvanın önüne geliyorlar arkadaşlar yani. Yuvanın önünde duruyorlar. Şimdi kuşlarımızı ödüllendireceğiz. Bu kadar bugünlük idman yeter. Dediğim gibi bu idmanı e, sabah, öğle, akşam vakti olan arkadaşlar, tabi seyislik sopasını da unutmasın. Sabah, öğle, akşam bu idmanı verirseniz e, üç beş güne kuşlarınız hem nefeslenir, hem terbiyelenir, e, hem de idman yaparlar, güçlenirler. Hani biz bizi takip ederek siz de birçok yöntem öğrenebilirsiniz. Herkes kendisi uygular veya uygulamaz. Herkesin kendi e, şeyi. Biz herkesin görüşüne, düşüncesine saygı duyuyoruz. Başkalarının da bizim e, görüşlerimize saygı duymasını bekliyoruz arkadaşlar. Neyse. Umarım e, faydalı bir bilgi sunmuşturuz. Daha devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada yani bu kuşları böyle idman vereceğiz. Uçurmaya başlayacağız. Bu kuşları işte e, gruplandıracağız uçtukları zaman taklayı çevirecekler. Teke düşüreceğiz, ikiye düşüreceğiz. Yani daha bunların birçok daha uzun bir maceraları var. Bu maceraları, bu uçumları görmek istiyorsanız arkadaşlar e, bizim kanalımıza abone olarak hem bizi takip edebilirsiniz hem de e, bu videoları izleyebilirsiniz. Tabi bildirimleri açarsanız videolardan da ilk önce sizin haberiniz olur. E, ayrıca YouTube, e, Facebook ve e, Instagram sayfamız var arkadaşlar. E, Instagram sayfamız Tatar Sedat otuz dört. E, Facebook sayfamız Tatar Sedat diye. Oradan da bizi takip ederek e, videolarımızı, e, fotoğraflarımızı beraber paylaşabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi e, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.